Herkese mer Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'nin yeni bölümündeyiz. Yanımda abim var. Özel harekatçı olduk arkadaşlar bugün. Geleni gideni temizleyeceğiz. Lootlanabilirsin sonra abi.
Dur sıra bende.
Loot yapabilirsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in yeni bölümünü çekiyoruz. Yeğenimle beraber. Özel harekatçı olduk. Bakın. Tamam, başlıyoruz. Vay, öpücük at. Gel lan buraya. Ben de seni alkışlıyorum. <laughs>
Loot yap loot.
Loot yapalım. Adamlar biraz sonra
Tamam.
küçük eve baktı mı?
Yok.
İyi ki bakmamış.
Niye?
Boş. <laughs>
Biliyordum. Vallahi evlerde loot yok arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? En azından bir evde bir şey çıkabilirdi.
Aha adam.
Ana sonra abi kaç. Geliyorum kaç. Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor tabii.
Kaç kaç oradan kaç.
Silah da yok ya.
Sen gel yanıma gel. Aa bir tane tabanca buldum. Aa.
Saklanmış orada.
Gel sen yanıma gel. Aa. Ne buldum lan ben? Orak buldum lan bir tane. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Arkadaşlar telefon ağzına tüküreceğim şimdi bunu. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, donuyor böyle arada.
Buldun mu sen?
Geldi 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 geldi, bir tane tabanca buldum.
Bak ya.
Bekle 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 bekle.
Al sana, al al al. Seni yumrukla indirmezsen benim adım da sana.
Oha! Vay be kral.
Oğlum özel harekatçı boşuna demedim ben sana.
Oo sonra abi sen de.
Özel harekatçı boşuna demedim ben. Ama can lazım bana.
Gel gel kask alsana buradan. Kask şeyde vardı galiba. Karşıda vardı.
Kask yok ki bunda.
Nasıl kask yok ya? Neyse gel bakalım.
Can lazım bana.
Canlı bakalım. Gel vallahi bende de yok.
Adamı bayılttım mı?
Vallahi hiçbir tarafta. Burada kask var gel.
Bir vurmaya indirdim adamı.
Gel bir seviye gel.
Neredesin?
Şurada şurada. Yan tarafında. Gel gel burada burada.
Hı.
Şuraya baktım.
Sezgin de arıyor.
Gel şimdi sonra abi yan taraflara gidelim.
Lan oğlum.
Gel gel.
Sıkma.
Tamam tamam gel şimdi. Heh öyle devam et, gel buraya. Bak yandayım, gel gel arkandayım.
Neredesin? Benim telefon.
Gel buraya. Aa fişek atmışlar. Herhalde şeyle veriyorlar bunu. Pınar sus. Sus.
Tamam. Al sağlık kiti gel sonra abi al. Gel veriyorum al.
Ben hep indirdi beni adam.
Al.
Neredesin ha?
Diğerini alma ha. Diğeri boş. Bak yelek de var al. Yelek orada da var zaten.
Yelek ben aldım.
Ha değil mi sen? Kapıyı kapatsana Pınar. Aa pompalı. Al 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 al. Ne varsa ne varsa al. İkinci seviye yelek sonra abi koş.
Ben de...
Pınar kapıyı kapat. Şşt.
Ha?
Hadi bırak da kağıdı bırak da gidelim al Metehan abisi gel. Tut elini.
Pınar kapıyı kapat.
Üstte kim yatıyor?
Ben hiç kimse yatmıyor.
Sen niye yatıyorsun lan eşekçi?
Namazlık nerede?
Ya ne bileyim ben. Şu kapıyı kapat.
Gömdük. Namaz.
Ağzını kırdım salağa. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aldım mı ikinci seviye yeleğini? Bir rahat bırakın beni ya. Üçüncü seviye kalk. Adam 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 adam.
Gördüm. Hayırdır birader? Aa, mermim bitti.
Sıkıntı yok.
Silah varsa bana da bırak onu.
Silah yok ki. Mermi, mermi vardı, mermiyi aldım.
Aa, silah yok adamda.
Var, var, mermisini aldım ben. Vereyim mi? Al.
Ha? Nerede?
Attım ahan orada. Şuradan bir enerji içeceği içeyim. İç, oh yarasın kaçın. Daha eve giremedim anasını satayım. Evi lootlayamadım, adam geldi. Al bunu. Şu evlere bakalım yine. Baktım mı hepsine evlere?
Açılmış oğlum bu kapılar.
Olsun yine de bakalım.
Yok.
Ne güzel şeyler çıkabilir.
Gel gel. Yeni evler var.
Neredesin?
Daha biz burayı açtık değil mi? Pardon, tam tam gelme. Geliyorum ben sana doğru. Gelme gelme. Geliyorum. Şöyle gidelim gel. Bakın aynen ya şu, şu taraflara doğru gidelim yine. <clears throat> Şuraya doğru gidelim. Şuralara, şuralara. Şurada ev var. Şuralara gidelim. Ama önce bir araba bulsak güzel olur aslında. Ha şu kapıyı açmamışlar bak. Yüzde yüz burada bir şeyler var.
Şunu da açma.
Orayı da, oraya sen bak sonra abi. Yalnız dikkatli ol. Eline tabancanı al. Öyle bak. Ya donma, ağzını kırdım. Bak.
Bir şey yok. Burada. Sen de bir şey çektin.
Pompalı mermisi falan çıktı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ağzını kıracağım şimdi telefonu. Mesela <clears throat> ben gidiyorum sonra yani.
Ne?
Belki.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Gelmesin diye şey yaptı.
Neyse.
Bir araba çıkmaz mı ya? Drop'u ne yapıyor? Çok uzak. Aa araba. Evler de var.
Bak bak.
Sonra birimiz arabayı alsın, birimiz evlere baksın, hangisi?
Anlamış.
Ha?
Arabayı al, ben alıyorum.
Sen mi alıyorsun arabayı?
Bana da bir şey bırak ama evde.
Beraber şey yapacağız da sana ben arabaya alıp geleceksin. Hangi şeyler lazımsa ben sana vereceğim.
Ha tamam.
Bak yan adam görünce şey yapma, direkt basma ha.
Sıkarım vallahi.
Şuradan sis bombasını alalım. Heh, aldın mı?
Nereye çekeyim lan arabayı?
Çek işte oraya, kalsın orada.
Buraya baktın mı sen?
Önündeyim ya. Buraya girmişler ki.
Kim girmiş oraya? Hırsız mı?
Ha.
Niye sokuyorsun? Buraya bize sahip çıkamıyorsun.
Hadi gidelim sonra.
Baktın mı?
Gel.
Neredesin?
Önündeyim.
Hasta adamlar bizi bir talasın.
Tamam.
Bakayım senin şeyin nasıl? Benimkiler orada değil biliyor musun? Turbo nerede senin? Öyle değil benimki. Niye? Turbo bu tarafta benim.
Benim hangisi?
Benimki öyle değil işte. Bunu ayarlamıyoruz mu? Ayarladık da olmadı. Ne yapayım?
Drift attım, oldu mu?
Oldu.
Bakalım mı?
Nereye bakalım?
Evleri. Yalnız şu, şu önümdeki ev var ya.
Hı.
Oraya pusmuşlardır, haberin olsun.
Buna mı?
Aynen.
Nereden biliyorsun?
Çünkü genelde öyle oluyor. Şöyle bir arabayı saklayalım. O arabanın şimdi sesini duymuştur. Aha adam bak dedim değil mi?
Nerede lan? Aha. Birader.
Kaçma lan kaçma, bir şey yapmayacağım, acıtmayacağım gel.
Kesin eve girdi o.
Yok burada.
Nerede lan?
Ulan tek, tek attım korkudan anasını satayım. A K M var ama mermisi yok. U M P var, mermisi var.
Dur bakayım.
Gel U M P al.
Neyi bırakayım oğlum? Bir yapı var bende oğlum ya.
U M P varsa tamam.
Bomba. En sevdiğim Johnny. Şimdi sonra abi yüzde yüz buraya bir pusmuşlardır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Annem temizlik yapıyor.
Duymadı.
Heh, tamam iyi, buraya pusmamışlar sonra abi. Dedim ne oluyor anasını satan. Sonra abi.
Hı.
İstersen ufaktan bir topuklayalım.
Dur, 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 benzin alayım geliyorum.
Ha benzin al. Benzin önemli. Alan geliyor çünkü.
Tamam.
Ben kap al, arabayı alıp geliyorum. Dur şunlara bakayım belki bir dürbün mürbün çıkar. Alırız. Dürbün çıkmadı.
Oo, dürbün de buldum ben.
Kaç x?
Bilmiyorum. Taktım o.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de.
Hı? Altı.
altı x. Hadi canım.
Bak. Bak bak.
Dur dur. Ben bakamıyorum şu an, telefonum dondu.
Araba. Hadi lan. Gördün mü?
Drop'a baksana, drop nerede atıyor. Neyse dur iki dakika bakalım. Hadi anasını.
Ha, attı attı. Önümüze attı. Gördün mü? Bence araba yine kozmik gibi yapalım. Ay şey kozmik diyorum ya.
Tamam tamam.
Uzak yere bırak arabayı. Ne oldu, gitmiyor mu araba?
Gidiyor.
Ben de gitmiyor.
Dur şimdi.
Drop'u aldılar.
Alsınlar ama nasıl drop. Telefon. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arabayı uzak yere bırak bence ya.
Bana bak. Bak drop daha nerede?
Tamam. Ne oldu? Oraya mı bıraktın arabayı?
Evet. Drop orada zaten.
Ya bak ne yapıyorlar şurada kalkmıyor.
Metehan eğilerek git.
Eğilerek gidiyorum zaten. Muhtemelen almışlardır. Drop'u. Almamışlar.
Burası kalkma içeride gitmek çok acı tamam mı?
Almışlar sonra abi. üç üç seviye kaskı bıraktım ha.
Hadi canım.
Scar'ı bırakmışlar.
Sigara alayım mı?
E, mermisi yok ki.
Ha, o zaman
Yalnız adam buraya bir yere pusmuş.
evleri evde yok mu bunda?
Şuraya karşıdaki evlere pusmuştur. Gel şurada araba var. Bunu alalım.
Suri ezberlediniz mi Suri'yi?
Hmm.
İkiz de. Verdiniz mi Keremci'ye?
Tamam Emir.
Hani iki dakika dur da video çekiyoruz şurada.
Tamam.
Aha.
Çabuk çabuk çabuk.
Evde. Lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Bas bas. Hadi sonra abi, hadi adamlar orada çabuk.
Bindim hadi. Benim
Nereden sıkıyorlardı? Aa bak buradalar.
Grubun orada lan.
Yok. Aa sonra abi sık.
Arabayla arabayla. Lan. Dön.
Bak.
Peşime dön. Ben şunu alalım.
Ölmeyelim de.
Zaten benim canım indirdi mi?
Biz nereye gidiyoruz şu an? Bak, adamlar bizi indirse indirir harbi geri. Şu an adamlar inmişlerdir.
Nerede?
Dur. Şöyle bir şey yapalım.
Neredesin lan?
Sonra be, drop'a bak.
Alan geliyor alan.
Drop'a bak sen, drop'a.
Nerede o bu? Gözükmüyor.
Atıyor önümüze. Aha attı. Bu seferki drop benim.
Bak bak.
Kaçtık kaçtık.
Arkamızdan tutuyorlar.
Kaçtık, sıkıntı yok. Yan tarafımızdan sıkıyorlar. Geliyorlar ha. Gerçi evlerden sıkıyorlar da. Neyse canımıza bir şeyleri de alalım. O drop benim oğlum. Ne olsun? Ne olursa olsun o drop benim. O drop alacağım.
Denizin Tekneye bin.
Tekne bilmeye gerek yok. Şurada sen. A V M mi lan o? Şu A V M'yi biz alalım.
Bir şey yok daha.
A V M'yi aldım. Sonra abi altı x'i bana verir misin?
Hı. Yok ya.
A V M'nin ucuna. A V M'ye ne takmayı planlıyor?
Hı?
A V M'ye ne takmayı planlıyor? Şuraya pusmamız lazım sonra abi. Buraya bir yere pusacağız. Gel şu eve pusalım. Ya da dur. Birazdan alan gelir zaten. Şöyle bir kendime sağlık çantası tutayım. Sen niye sıkıyorsun lan abi? <clears throat> Hah tamam. Canım full. Sonra abi. Şu karşı eve, karşı eve doğru gitmemiz lazım. Dikkat et, evde pusucu olabilir. Ya da şu karşı eve dikkat et en çok. Oraya A V M alıp birisi saklanmış olabilir. Eğil. Aha vallahi adam var. Bak adam adam arabayı bırakmış sonra abi dikkat et. Adam araba bırakmış. Dikkat et. Dur şimdi. Bir dakika, burayı lootlamışsın ama yok, lootlamamışlar gibi. Fazla lootlamamışlar. Gibin ama. Sonra buradan çıksaydı. Ben bir geçseydim. Şöyle bir. Aa burayı M on altı var. Sonra abi.
Hani?
Buradayım. Şurada M on altı var. Neyi takacağım ben buna şimdi? Şunu koyayım ben.
Lan!
Bak niye sıkıyorsun sonra abi, adamlar yerli, yerimizi belli ediyor.
Yok mu?
Şu A V M'yi denemek için sabırsızlanıyorum. O, o dört x.
Kimin ki?
Sen de
altı x neymiş? dört x'miş.
bir de altı x diyorsun, böyle bir şey olabilir mi?
Bir dakika bakayım.
dört x lan abi.
dört x'miş. Sende kaç var?
Bende yok. Bende şey var. Holo holografik var.
Oğlum.
Şu, şuna bakacağım ben. Belki dürbün mürbün çıkar.
Toros var.
Sonra bak sürekli sıkma.
Lan oğlum ben bilerek mi yapıyorum?
Drop attı mı bu?
Attı mı? Atmadı.
Atmadı mı? Tamam geri gel. Kapıyı kapat sonra bir.
dokuz kişi kaldı.
Ve iki leşimiz var. İlk onda bitirmemiz lazım. Kapıyı kapat. Adamlar bizi görmesin. Şu taraftan geliyor olabilirler. Bakalım hadi.
Neredesin sen?
Şu kattayım. Şuraya bakacağım. Aa, adam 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 adam.
Nerede lan?
Buradalar. Son abi geliyorlar.
Hadi.
Çatışmaya hazır ol. Beni gördü galiba.
Sen evde misin?
Aynen geliyorlar. Son abi.
Neredesin oğlum?
İkinci kattayım ya.
Ben de oradayım.
Odadayım, odada içeride. Dur.
Gördüm.
Adam gel. Sonra saklan. Sakın
Oha!
saklan dedim sana. Dedim.
Saklandım. Adam nereden çıktı?
Dur şimdi ben onu bir haddine bildireceğim. Dur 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 burada burada burada. Karşı evden. Büyük ihtimal evin arkasına geldi.
Araba geliyor. Allah! Oğlum acayip sıkıyorlar.
Bomba attı. Birisi geliyor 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 kaç. Sonra bize deniyorlar.
Canım da yok Allah.
Adam geliyor adam geliyor dur.
Canım var mı?
Benim mi?
Hı. Ben de yok.
Of, güzel attı.
Acayip.
Değdi de.
Kulağım gitti. Aa!
Heh, gitti.
Bayılttı beni.
Adam geliyor. Şu an bana doğru da atıyorlar. O adam Fatih mi zaten?
Fatih biz
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Rezalet geçti. İlk dörde kaldık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.